Yurduma düşman girmiş, kemiriyor her bir köşeden, analar durgun, çocuklar yoksun neşeden.
Memleket harap düşmüş, bitap düşmüş. Düşman Mondros ile bölmüş de bölmüş.
Para yok, silah yok, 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 yok. Karar, azim, inanç ise çok.
Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Dik dur, dik dur, dik dur. Üzülme, bak Bandırma vapuru geliyor.
Bu millet bağımsızlıktan yoksun, yaşamamıştır, yaşayamaz, yaşamayacaktır. Haydi diyor, haydi halkım, ol artık tek bir vücut, ararsan kudreti kanımızda mevcut. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır.
Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas'ta birlik oluyor yurdum.
Bir tarafta Hasan Tahsin, bir tarafta Sütçü İmam. Hepsi ayrı güzel, hepsi Mustafa Kemal.
Sorun yok, mücadele var artık, ya istiklal ya ölüm var.
Denize düşen Yunan, kaçıp giden İngiliz var. Daha nice düşman var.
Geliyor yurdumuzun gururu, gözleri çakmak çakmak, halkından emin, halkı da ondan emin.
Ama ufukta bağımsızlık Bağımsızlık var. Korkma, korkma, korkma. Bağımsızlık var.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı, selam durdu kayığı, çaparı, takası, selam durdu tayfası.
Bir duman tüterdi bacasından, bir duman. Duman değildi bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Bak, ne güzel doğuyor güneş. Bağımsızlık mutluluğa eş.
Şimdi bak, şimdi hüzün yok ülkemde. Mutluyuz, gülüyoruz. Mustafa Kemal'in askerlerinin ellerinden öpüyoruz.
Mustafa Kemal'in askerlerinin ellerinden öpüyoruz.
Ey büyük Atatürk, Türk gençliği olarak özgürlüğü, bağımsızlık, egemenlik, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda. Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize.
Senin izninde hiç yılmadan yürüyeceğimize, namus ve şerefimiz üzerine söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.